Bu videoyu kapatma. Çünkü aynı şey belki de şu an senin evinde oluyor. Dün gece Eskişehir'de bir adam polis merkezine gidip şunu söyledi. Evde yalnızdım ama biri bana inatla ışıkları açıp kapatıyordu. Polis gitti, kamera kayıtlarına baktı. Adam gerçekten evde yalnız görünüyordu. Ama ışıklar kapanırken mutfak kapısından bir elin geri çekildiği açıkça belliydi. Polis görüntüyü büyüttü, elin sahibi buzdolabının yanındaki boşluğa sıkışmıştı. Tam 18 saattir evde saklanıyordu. Adam korkuyla, "Peki onu yakaladınız mı?" diye sordu. Polis cevabı veremedi. Çünkü görüntüdeki kişi kameraya son defa bakıp gülümsüyor ve sonra kayboluyor. Evin hiçbir yerinde bulunamadı. Kapılar kapalıydı. Pencereler kilitliydi. Dosyaya şu not düşüldü. Evin içinde kesin biri vardı. Ama nerede olduğu bilinmiyor. Hala içeride olabilir. Sen bu videoyu izlerken evde yalnız olduğuna emin misin? Karanlığa bir bak, hareket bir şey gördün mü? Daha fazla gerçek korku istiyorsan takip et.